Bir kırk beş altmış dakika sonra, bu da bizim tartıda moralimizi bozabilir. Yatana kadar bunun büyük bir kısmını bitirmemiz gerekecek tabii ki. Zayıflamak da isteyen, bu metabolizma hızlandıran çayla kullansanız, hatta ay bu şimdi geldi aklıma. O bir zulüm gibi olur. İftarda da, sahurda da iftarınızın üzerine bir bardak suya, bir tatlı kaşığı. Ben yine aynı yerden yürüyorum. Gaz ve şişkinliği azaltır bu videoyu izlediğinizde. Bir de bunlar. Bunlar da çok önemli. Merhaba, kanalıma hoş geldin. İyi ki geldin. Ben diyetisyen Kevser Sare Ateş. Bugün Ramazan'da nasıl kilo verilir adlı videomla karşınızdayım. Bu videoda on maddede Ramazan'da nasıl kilo verilir konusunu konuşacağız. Üzerine de size bir örnek diyet listesi vereceğim. Öncesinde kısaca şunu söylemek istiyorum. Ee, nasıl yirmi iki kilo verdim videomda bahsettiğim o içecek tarifim ve o yoğurt kürü tarifimi vereceğim. Evet, onu beklediğinizi biliyorum. Fakat iki gün sonra Ramazan ve Ramazan'la ilgili video isteği çok fazla oldu. Hem Instagram üzerinden hem burada bir önceki nasıl yirmi iki kilo verdim videomun altındaki yorumlarda aynı şekilde çok fazla talep olunca dedim ki öncelik bu olsun. Bir bunu paylaşalım. Üzerine dediğim gibi örnek bir diyet listesi size vereceğim. Bundan sonra bir video hatta paylaşacağım. Şu gördüğünüz şeyi şimdi videonun devamında nedir bu, bunu size söyleyeceğim. Bunu ayrıca çektim. Bunun da videosunu sizle paylaşıyor olacağım. Bir Ramazan konusunda şu iki videomu paylaşayım. Ondan sonra söz veriyorum. Bahsettiğim, sözünü verdiğim o tarifler gelecek. Tamam. Yine aynı defterim elimde. Sizlere yine on maddede hazırlamak adına daha önce de söylemiştim. Madde madde anlatmak sanki daha iyi oluyor. Böyle madde madde hazırladım. <laughs> Şimdi sizlerle seve seve paylaşacağım. bir. Sahur muhakkak yapılmalı. Kesinlikle iftarı yaptım, yatmadan yiyip yattım demiyoruz. Zaten çok uzun süreli bir açlık periyodu var. Muhakkak sahur yapılacak. Mümkünse, şimdi çalışan arkadaşlarım e, bu konuda e, kızmasın. Çalışmayanlar için daha çok bunu söyleyeyim. Çalışanlar belki ya ben gece zor kalkıyorum, ne yediğimi zor görüp yatıyorum, e, bunu nasıl yapabilirim e, diyebilir ama eğer mümkünse sahurunuzu yaptıktan bir kırk beş altmış dakika sonra uyuyor olsanız çok daha güzel olur. Şart değildir, sahurunuzu yapın ama. iki. Paketli, işlenmiş, tuz içeriği yüksek konserve ürünlerden uzak duruyoruz. Nedir bunlar? Salam, sucuk, sosis, işte konserve herhangi bir besin. Özellikle bakın dondurulmuş hamur işleri var. Marketlerde satılıyor. Dondurulmuş börekler, dondurulmuş pizza ve benzeri. Bunlar, bunlardan uzak duralım, olur mu? Bunları tüketmeyelim. Bunun yanında Ramazan'da iftarımızı açarken uzak durmamıza gerek yok. İftarımızı zeytinle açabiliriz. Burada bir sakınca yoktur. Bunu örnek listeyi verdiğimde de söylüyor olurum size.
Fakat sahurda zeytin tüketmenizi de istemiyorum. Yani zeytin tüketimini lütfen biraz daha aza indirin. Onun da tuz içeriği yüksektir. Susama hissimizi arttırır. Aşırı sodyum içeriği yüksek şeylerden de aşırı beslenirsek zaten aynı zamanda ödem, su tutumuna da sebep olur. Bu da bizim tartıda moralimizi bozabilir. Bundan da uzak dursak bu süreçte çok fazla tüketmesek iyi olur. Üçüncü madde, iftardan sahura kadar, yani yemek yediğimiz, su içtiğimiz, gıda alabildiğimiz periyot boyunca diyeyim ben, bir seferde dikerek olmamak şartıyla, tamam zamanımız kısıtlı biliyorum. Yine de iftardan başlayıp artık yatana kadar bunun büyük bir kısmını bitirmemiz gerekecek tabii ki. En az iki litre su tüketin lütfen. Ve hatta gerçekten hani zayıflamak da isteyen değerli arkadaşlarım, sizler bunun ortalama bir litresini bu metabolizma hızlandıran çayla kullansanız çok güzel olur, harika olur. Üzerine de bir bir buçuk litre kadar da su tüketiyor olsanız çok güzel olur. Bu çay nedir, ne değildir, nasıl tüketilir, nasıl hazırlanır, içinde ne vardır? Bunu sizinle bir sonraki videoda paylaşacağım ve o bir sonraki video gerçekten, hani zaten dediğim gibi bu çekildi. Sabah ilk iş bunu çektim aslında. Bunun videosu şu an hazır aslında. Bu videoyu daha sonra çekiyorum ama önce bu yayında olacak. Bunun üzerine bu metabolizma hızlandıran çayımın videosuna da gidin lütfen. Dördüncü madde, ara öğün muhakkak yapılmalı. İstediğim düzen şu arkadaşlar, iftarımızı yapıyoruz. İftardan ortalama en az iki, eğer acıkırsanız, mümkünse üç en idealidir. İftardan üç saat sonra bir ara yapıyoruz. Ardından suyumuzu içiyoruz. İşte çayımızı neyimizi içiyorsak içiyoruz. Mümkünse bu çay derken bunu içiyor olsanız çok iyi olur. E, ardından yatıyoruz, sahurumuza kalkıyoruz. Öğün düzeni bu şekilde olmalı. Ara iki tane de yapabilirsiniz. Bir en az diyeyim, ortalama bir iki ara öğün yapılmalıdır. Beşinci madde, aslında e, bunu koyayım mı koymayayım mı diye arada kaldığım bir maddeydi ama ben yine de söyleyeceğim. Kahveden nefret edenler yine içmesin. Tabii ki hiçbir şekilde içmesinler kahveyi sevmeyenler ama bilmiyorum, benim kanalıma abone olup da kahveyi seven çok insan oldu. Yani sizinle filtre kahve içmeye başladım. E, artık çok seviyorum diyen de çok insan oldu. Biraz etkilerim bu konuda. <laughs> E, şöyle, evet kahve su atımına sebep oluyor. Kahve içtiğinizde fazladan o en azından onun miktarınca su tüketiyor olmanızı size tavsiye ediyorum ama kahveden de yararlansak çok iyi olur. Çok uzun süre açız, çok uzun süre susuzuz, yani iften bunun bir farkı var maalesef. Yani e, su içmiyoruz, hiçbir şekilde bitki çayı yok, hiçbir şekilde kahve yok. Hani gerçekten metabolizmanın artık e, zorlandığı, çok durağanlaştığı saatler geçiyoruz hele iftara yakın. E, o yüzden ben kendi adıma, kendi yapacağım şey, bu zamana kadar da öyle yapıyordum zaten e, Ramazanlarda. Yani iftarımı yapıyordum. Hani üzerine bir kahvemi içiyordum. Hatta, ay bu şimdi geldi aklıma.
Size hani ben bir son beş kilo verirken hani yurtta bile o şartlarda hazırlıyordum dediğim bir hani sütlü bir içeceğim var ya. Sanki bunu e, bu ara öğünde tüketebilirsiniz. Hatta süper olur. Ara öğünde o, o tarifim yanında bolca suyla beraber, zaten tarifi anlatırken de size söyleyeceğim. O tarif umarım en kısa sürede gelecek. E, o ara olarak o tarifimi de yapabilirsiniz. Çok çok iyi olur. Belki ekstra bir şey yemeye içmeye ihtiyaç bile duymayabilirsiniz. Veya yanında bir küçük porsiyon meyvenizi yiyebilirsiniz. O şekilde bir arada çok güzel olur. Zaten şimdi menüde örnek diyet sitesinde ben onu size anlatacağım ama bunu da söylemiş olayım. Altıncı madde, iftarı muhakkak su ile açıyoruz, tamam mı? Ve bu su sıcak veya soğuk, ikisi de olmasın, ikisini de istemiyoruz. Ilık suyla iftarımızı açalım. Yedinci madde, iftardan ortalama iki saat sonra veya iftara bir saat kala fiziksel aktivite yapalım. Şimdi nasıl hocam, neye göre seçeyim, nasıl seçeyim? Şimdi siz sormadan ben şimdi söyleyeceğim neden öyle bir şey de söyledim. Leslie egzersizlerini ben çok beğeniyorum. Bir diyetisyen olarak danışanlarıma yer yer öneriyorum. Leslie bir mil, iki mil, üç mil, yani üç mil yapmanız burada tercihtir. Tabii genel bir konuşuyoruz şu anda. Kimine iki mil fazla gelir, kimine bir mil. Bir bakın, bir mil ortalama on beş dakikalık bir egzersizdir. Hatta linkini bırak koyayım. E, videonun altına hani bilmeyenler için e, linklerini koyayım. Bunlar da YouTube'da bulacağınız egzersizler. Herkesin çok iyi bildiği, çok duyulan bir egzersizler zaten. Leslie iki mil ortalama otuz dakikadır. Leslie üç mil asıl yapmanızı istediğim o kırk beş dakikalık egzersiz yapmanız asıl tercihimdir. Bunu yapın lütfen. Veya eğer bir kronik hastalık yoksa, buna engel herhangi bir durum yoksa, oruç sürecinde günün işte ortasına vesaire yapmaları doğru değil, su içemeyecek üstüne. Yani çok o bir zulüm gibi olur. Hani onu yapmanızı öneremeyeceğim. Bir saat kala eğer varsa böyle bir enerjiniz, ben bir Leslie üç mil yapabilirim bir saat kala, hani kendime de o enerjiyi bulabiliyorum diyorsanız, hangisini tercih edersin diye sorarsanız bana, hani iftardan iki saat sonra yapmayı mı, iftara bir saat kala yapmayı mı? İftara bir saat kala yapın. Ezan okunurken suyunuzu güzelce için. Az sonra bahsedeceğim örnek listenize uygun bir şekilde de süreci geçirin. Çok iyi olur. Sekizinci madde, iftarda da sahurda da muhakkak sizden süt grubu bir besin tüketmenizi istiyorum. Nedir? İftarda mesela yoğurt kürü tarifim gelecek. Hani şöyle söyleyeyim. Şu andan sonraki planımı bir yeri gelmişken <laughs> söyleyeyim de size. Normal, bu video yayınlandı. Şu an bunu izliyorsunuz. Bu videodan sonra bunun tarifi gelecek. Ondan sonra o içecek tarifim gelecek. Ara son beş kilo içeceğinin tarifi gelecek. Ondan sonra yoğurt kürünün tarifi gelecek. Ondan sonra intermittent fasting gelecek inşallah. <laughs> Onu çok istiyorsunuz. Ondan sonrası henüz belirsiz. Onun planını yapmadım. Evet, tamamen sizin yorumlarınıza göre. Ben sizin yorumlarınızın hepsini okuyorum. Ne diyordum? Hah, şunu diyordum. O yoğurt kürümü mesela iftarda yapsanız süper olur. Ya ana yemeğinizin yanında.
Sahurda da sizden kefir içmenizi istiyorum. Bir bardak kefir. Çay değil, tamam mı? Çay içmenizi istemiyorum. Dokuzuncu madde <laughs> elma sirkesi diyeceğim. Bu maddenin adını elma sirkesi koyuyorum arkadaşlar. Elma sirkesi içerisindeki asetik asit ile tokluk hissini arttırır, kan şekerinin yükselmesini engeller. Elma sirkesini bu sebeple iftardaki salatamızı öncelikle sahurda yine bir muhakkak zaten söyleyeceğim size bir domates salatalık, işte yeşillik olmasını istiyorum. Onu öyle bir çoban salata gibi yaparsanız yine ona ekleyin. Veya şöyle bir şey size tavsiye ediyorum. İftarın üzerine eğer bir mide bağırsak problemi yoksa, eğer bunu içtikten sonra kendinize midenizi kötü, rahatsız hissetmiyorsanız salatanızda bir tatlı kaşığı elma sirkesi olmasını istiyorum. İftarınızın üzerine bir bardak suya bir tatlı kaşığı elma sirkesi katıp içiyorsunuz. Bunu sizden istiyorum. Aynısını sahurun üzerine de yapabilirsiniz. Sahurunuzu yaptınız, yediniz, içtiniz. Eğer bir sorun yoksa bakın hani lütfen şöyle bir yorum asla görmek istemiyorum. Sizden rica ediyorum. Ben işte içtim, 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 içtim. Şu anda midem çok kötü. İşte gastritim azdı, reflüm azdı, ülserim azdı. Lütfen böyle bir hassasiyet varsa lütfen bunu yapmayın. Ben direkt sağlıklı, bu konuda hiçbir problemi olmayan, bundan hiç de rahatsız olmuyorum. Rahat rahat içiyorum, suyla da seyrelttiğimde beni hiç de rahatsız etmiyor diyenler bu dediğimi yapabilir. Ve geliyorum baharatlar diyeceğim. Daha önceki nasıl yirmi iki kilo verdim videomun onuncu maddesi de baharatlardı. Ben yine aynı yerden yürüyorum. Ee, if, yani Ramazan için bol acılı, çok fazla işte karabiberli e, menüler çok uygun değil. Fazla baharat susuzluğu arttırabilir ama yine de örneğin kimyon lütfen bolca salatalarınıza, yemeklerinize kullanın, hazımsızlığı engeller. Kakule, kakule baharatı çok değerli bir baharattır. Kakulenin çayı aynı şekilde enerji verir, gaz ve şişkinliği azaltır ve diğer baharatları saymayacağım. Çünkü bu videoyu izlediğinizde bunun içindeki baharatları göreceksiniz. Bir de bunlar. Bunlar da çok önemli. Şimdilik bu ikisini size özellikle söylüyorum. Evet, on maddede konuştuk. Ramazan'da nasıl kilo vereceğiz, neler yapacağız, nasıl beslenmeliyiz hepsini konuştuk. Instagram adresim diyetisyen Kevser Sare Ateş. Aşağıya linkini bırakırım. Aşağıdaki kutudan da basarak benim Instagram'ıma ulaşabilirsiniz. Şuraya bir yere de e, kullanıcı adımı size yazmış olayım. D Y T Kevser Sare Ateş. E, öncelerden size nasıl ulaşabiliriz, Instagram'ım yok e, diyenler oldu. Arkadaşlar mailden ulaşın lütfen. Ben açıklamalar kutusuna yazacağım. D Y T kevser ates et gmail nokta com'dan bana mail atabilirsiniz eğer online diyet istiyorsanız. O zaman herkese hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, fit kalın.